Herkes Başak Traktörü çok iyi biliyor artık ama bir de BaşakAgri markası var. Eminim birçoğunuz bunu duymamışsınızdır, belki bilmiyorsunuzdur. Ama bugün İzmir Tarım Fuarı'nda çok güzel bir ortam hazırlamışlar ve kendi ürettikleri tarım makinelerini, ekipmanlarını tanıtıyorlar. Dolayısıyla benim de sizlere aktarabilmem için harika bir ortam, fırsat bilerek tüm detayları özet bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Geniş bir ürün gamı var. Başak Traktör'ün hemen yanında, Başak Traktör'ün arkasında kullanılabilecek on numara makineleri sergiliyorlar. Buyurun isterseniz şu taraftan başlayalım. Modelin adı Terra Plus yirmi dört. Bu kombine bir makine. Yani kombineyi şöyle açıklayalım. Artık traktörle birkaç kere de toprak hazırlığı değil, hemen hemen tek seferde bu işi bitirebilmek için toprağın yapısına, yaptığınız tarıma bağlı olarak elbette altını çiziyoruz, bir alet kombinasyonu. Goble Discaro deniyor. Discaro şu öndeki disklerin şekillerinden dolayı. Yapılarına dikkat ederseniz de kesici bir ağız var. Yani anızı keserek, parçalayarak iki tarafın, yani ön taraftaki ve arka taraftakilerin açıları birbirinden farklı. Dolayısıyla çapraz bir şekilde parçalayarak e, hasat sonrasındaki anızı tarlada dağıtıyor. Makinenin heybeti, yüksekliği, iş genişliği fazla. Derinliği ağırlığından dolayı fazla. O bilgileri de vereceğim sizlere. Şu anda yirmi dört bıçaklısını görüyorsunuz. yirmi bıçaklı ya da yirmi sekiz bıçaklı da tercih edebilirsiniz. üç buçuk metreye kadar çıkabiliyor iş genişliği. Buradaki model üç metrelik. Minimumda yüz yirmi beygirlik bir traktörle kullanılıyor. Ama şu gördüğümüz makineyi yüz kırk beygirlik bir traktör rahat götürebilir. yüz yirmi kullandığınızda toprak şartına bağlı olarak diye dipnotta belirtelim. Şimdi bunun özelliği kombine demiştik. Parçaladıktan sonra buradaki tırmık bölümlerine geliyor ve ardından da bir merdane ile toprağa biraz daha bastırarak tavanın kaçmasını engellemiş oluyorsunuz. Yani tohum yatağını hazırlamış oluyorsunuz. Burada gördüğümüz merdanenin diğer çeşitlerini de diğer makinelerin üzerinde göreceksiniz. Yani o merdaneleri de buna kombine bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Merdanesiz ağırlığı makinenin yaklaşık bir buçuk ton. Merdane ile beraber de iki tona yaklaşıyor. Dolayısıyla takacağınız traktör eşleşmesini ona göre düşünmek lazım. Şimdi buradan farklı çeşit makinelere doğru ilerleyelim. Burada da e, anız kültivatörü var. Yine kombine bir şekilde çalışıyor. Şurada gördüğünüz bıçaklar bir pulluk gibi aslında batıyor bu noktası. Ve yan tarafta e, mevcut kökleri topraktan kesiyor. Yaklaşık yirmi beş ila kırk santim derinliğe kadar batırarak çalışmak mümkün. Yani bu kolların derinliği var. Eğer daha fazla e, dibe doğru batırmak istiyorsanız da tabii ki bu traktörü zorlar.
Ancak bununla yirmi beş ila kırk santim aralığında çalışabilirsiniz. Pulluktan daha derine batıyor. Bunun da eşleşeceği traktör, yani bunun dediğimiz altı ayaklı olanı. Ürünün adını da hemen okuyayım. TerraMax altı. Bu TerraMax on bire kadar gidiyor. Yani daha doğrusu on bir buçuğa kadar gidebiliyor. altıdan başlayıp oraya kadar genişleyebiliyor. E, minimum güç ihtiyacını da doksan beygir gibi düşünebiliriz. Ağırlığı da yaklaşık sekiz yüz kilo civarında, yedi yüz seksen kilogramlık bir ağırlık söz konusu. Birkaç noktasından daha bahsedeceğim. Aslında e, bu taraftaki üründe de bahsetmem gerekirdi. Hemen oraya gelelim. Terra Plus yirmi dörde. Şurada bir ayar yeri var. Hidrolik bir şekilde, bakın bağlantı noktasına dikkat edin, merdaneye doğru uzanıyor. Yani bu bölümü merdanenin baskısını ayarlayabilmek adına hidrolik bir şekilde kullanıyorsunuz. Ancak içeriden, yani traktörün içinden ayarladığınız bu derinliği sabitlemek için burada da ayrı bölümler var. Ee, operatörün eli değdi, ayar değişmesin diye veya darbelerde ayar değişmesin diye bunu buradan mekanik olarak da kilitleyebiliyorsunuz. Böyle bir sistemi yakından incelememiştim. İlginç geldi. Size de bahsetmek istedim açıkçası. Şimdi yine diğer makineye, yani TerraMax'a dönmek gerekirse. Az önce hidrolik yaptığımız ayarı bu sefer mekanik bir şekilde görebiliyoruz. Şuradaki ayar yerlerinden değiştirdiğinizde yine bağlantılı olarak arkadaki merdanenin baskısını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da yine sizin yaptığınız tarıma göre, toprakta nasıl bir tav oluşturmak istediğinize, nasıl korumak istediğinize bağlı olarak bunları değiştirebilirsiniz. Derine batırdık, patlattık, kökleri kestik. Sonra ardından yine diskaro kısmıyla beraber kesekleri ufaladık. Arkaya geldiğimizde de merdane ile bastırdık ve toprağın tavının kaçmasını engelledik. Ancak burada özel bir merdane var. Buna yakın bakmanızı istiyorum. Merdanenin yapısı, daha doğrusu adını önce söyleyeyim. Yapısı zaten adıyla eşleşiyor. Yonca tipte. Bakınız, dört yapraklı bir yonca var burada. Şuradan bakıldığında her bir yaprağın arasında bir boşluk görüyorsunuz. Ve yoncanın yaprakları arasındaki buradaki demirlerde de açı farklılığı var. Yani şöyle, biri bu tarafa bakıyorken diğeri de bu tarafa bakıyor. Bu ne işe yarıyor? İlk defa öğrendim burada. Ee, aralarda oluklar oluşturuyor. Bu oluklar mesela yağmur yağdı. Toprakta oluşturduğunuz önce şu tarafa yatan bir çizgi, arada boşluk, yani yükseklik daha doğrusu bu boşluktan dolayı. Sonra diğer tarafa yatan bir toprak boşluğu var. Yağmurun akıp gitmesini engelliyor. Bugün artık ülkemizi çok rahat su fakiri diyebiliriz. Bilmeyenler bilsin efendim, su zengini değiliz, su fakiriyiz. Dolayısıyla suyu korumak lazım. Yağmur çok kıymetli. İşte böyle bir merdane bu korumaya katkı sağlıyor. Çok hoşuma gitti. Siz daha önce gördüyseniz veya buna dair yorumlarınız varsa lütfen benimle de paylaşın. Bu merdane tipini diğer makinelere eşleştirmek, kurgulamak da mümkün. Dediğim gibi sergilemek adına her birini bir taneye bağlamışlar. Hatta TerraMax'ın bir başka modelini uç noktada görüyoruz. TerraMax Plus altı diye. Hemen onun da yanına gidelim. Çünkü bu pim kesen bir model. Yani şurada pimler var. Sabit. Çok zorlanma anında pimi kesiyor. Pimi değiştirip devam ediyorsunuz. Bir de buyurunuz geliniz böyle.
Farklı bir merdane tipi ve bu sefer de ayakların yaylı oluşunu görüyorsunuz. Plus ismi de yaylardan dolayı geliyor. Terra Plus e, yaylı bir ayak. Bunu taşlı arazilerde daha çok tercih edebilirsiniz. Sürekli böyle bir darbeye maruz kalıyorsa yayla beraber bunların üstesinden gelebilir. Şimdi standın diğer noktasına gideceğim. Orada bir rotavatörü sizlerle paylaşacağım. Rotavatör B H iki bin yüz. Yatay tipte bir rotavatör, bu bahçeler için. Yani bahçede işte sapları, otları parçalayabilmek adına çok rahat kullanabilirsiniz. Şurada bir hidrolik kaydırması var. Traktörün arkasına taktığınız meyve bahçesinde kullanıyorsunuz diyelim. Ağacın arasına da girip ardından yönlendirip çıkartıp çalışabilirsiniz. Burada öne çıkan şey üstteki sacın e, oldukça kalın, sağlam bir malzemeden yapılmış olması ve yine muadil ürünlerde gördüğümüz civatalı yapı yerine kaynaklı bir yapının tercih edilerek güvenliğin ve uzun ömürlülüğünün artırılmış olması. Bir başka önemli noktası da şu bölümde bulunuyor. Biliyorsunuz aktarma organlarında güç kaybı olabilir veya aktarma organlarının yıpranması gibi şeyler söz konusu olabilir. BaşakAgri markasıyla şurada ürettikleri bölüm yağ banyolu bir dişli yapısı. Dolayısıyla ömürlük bir dişli, uzun ömürlü performansı çalışabiliyor. Kuyruk milinden aldığı gücü neredeyse minimum kayıpla aktarıyor ve sizin kullanımınızı da en üst, performansı da en üst noktaya çıkartabiliyor. Şimdi arkaya doğru devam edelim. Yatay bir rotavatörden bahsetmiştim. Şimdi bir dik rotavatörü görüyoruz bu noktada. Yine traktörün arkasına takıldığında sapları parçalayarak ardında da e, bir başka tip merdaneyi görüyoruz. Bununla beraber toprağa bastırıp yine tabanın kaçmasını engelliyor. Traktör gücü ihtiyacını da hemen şuradan bakarak söyleyeyim. üç metre genişliğinde bir rotavatör görüyorsunuz. Dik rotavatör. Bunun daha farklı boyutlarda da elde etmek mümkün. Yaklaşık kendi ağırlığı, merdanesiz ağırlığı bir ton. Merdane takıldığında da bu biraz daha üst noktaya çıkıyor. Traktör güç ihtiyacı da doksan beygir ile yüz yirmi beygir arasında bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Standtaki konumu önemli. Traktörün arkasına taktınız. Tohum yatağı hazırlıyorsunuz. Anızı parçaladınız, merdaneyle bastırdınız. Arkasındaki mibzeri de buna eşleyebiliyorsunuz. Ne demek? İkisini kombine hale getirebiliyorsunuz. Tek seferde hem toprağı hazırladınız hem de ekimi yapabildiniz. O yüzden burada BaşakAgri markalı bir pnömatik mibzeri görebiliyoruz. Şu anda dört üniteli bir yapı görüyoruz. Pnömatik mibzerin buradaki ayaklarının arasını, yani sıra arasını değiştirebiliyorsunuz. Şu anda standart yetmişe ayarlı sanırım. Ancak üzerinde mesafelerde de görebiliyoruz. Satın aldıktan sonra da bunları değiştirip kullanabiliyorsunuz. Bütün ürün gamına bakıldığında BaşakAgri toprak hazırlığı ve ardından da ekimin kombinasyonuyla beraber Kısmi bir şekilde kapsıyor. Ancak aldığım bilgiler Başak Traktör'ün fabrikasında daha fazla çeşit e, ürün gamının da artacağı noktasında ve bunların kapasitelerinin de değişeceği noktasında. Dolayısıyla güzel haberleri almaya ilerleyen vakitlerde de devam edeceğiz. Ancak bu ürünleri beğenen, satın almak isteyenlerin de herhangi bir Başak Traktör bayisine gidip talep ettiğinde BaşakAgri markalı bu ürünlere ulaşımı şu anda gayet mümkün. Ve benim beğenimi kazandı. Siz de yorumlarınızda bizlerle paylaşırsanız gözümüzün ayarını biraz daha yapmış oluruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.